Ustası. E, tabii sponsorlukta e, Türkiye'de yasayı tam e, başında bayrağı taşıyanlardan sponsorlar olmasa asla olmaz. İşte Medical Park ve Muharrem Usta. Efendim öncelikle kutluyoruz. E, yepyeni bir ivme, yepyeni bir sayfa açıldı Trabzon'da ve artık dört büyüklerin içerisinde basket de var. E, bugün çok anlamlı, e, görkemli bir transfer imza e, şovu yaşandı. Bize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi dört büyük olmak, dört büyüklerin arasında bulunmak e, öyle kolay bir şey değil. Arkada inanılmaz bir tecrübe, inanılmaz bir e, efor var. Şimdi basketbol takımının da birinci lige çıkmasından sonra doğal olarak tabii ki bütün e, Trabzonspor taraftarı şunu bekleyecektir. Hatta spor kamuoyu, Trabzonspor bu sene acaba ne yapacak? E, bizim Medical Park olarak Trabzonspor'a sponsor olmamızdan sonra masaya yatırdık. Geçen senenin birinci lige çıkma sürecinde. Mutlaka çıkmalıyız, bunu başarmalıyız ama birinci ligde de Medical Park Trabzonspor'un önemli bir başarıya imza atması lazım. Ben şunu önemsiyorum. Bir kulübün başarısı birçok etkenin bir arada olmasıyla mümkündür. Tabii ki ekonomik yapınız güçlü olacak. Ama yönetiminiz bu işi çok iyi sevk idare ediyor olması lazım. Basketbol e, kulübünün, Trabzonspor yönetimi ve uzantısı olarak basketbol kulübünün yönetimine baktığımızda ben şunu görüyorum. Kendi alanında başarılı olan e, firmaların yöneticileri bu kulübün yöneticileri konumunda. Şimdi bu bir defa şunu ortaya çıkarıyor. Başarıya inanmış, başarıyı yaşamış olan e, bir yönetim sporda da başarıyı elde etmek zorundadır. Onun için biz şunu şuna karar verdik. Medical Park Trabzonspor birinci ligde kesinlikle başarılı olacak bir takım olmak zorundadır. Yönetimiyle, oyuncusuyla. Bugünkü imza töreninde de şunu gördük. Aldığımız oyuncuların her birisi gerçekten güzide oyuncular. Her birisi inanın böyle. Bunu, bunu herkes e, takdir ediyor. Alınacak bir iki oyuncu daha var. Ve bu takıma bir takviyede Aydın Örs'le birlikte gelirse yönetimi, teknik ekibi, mevcut e, yönetimde bulunan Alaaddin Hoca ve kendi ekibi, bütün bunları e, birlikte düşündüğümüzde ve Medical Park Trabzonspor'un seyircisini, mazideki başarısını hep birlikte baktığımızda e, gelecek sene zannediyorum e, önemli bir renk ve benim inancım şu, bu takım ilk dörde girecek bir takım olacaktır. E, ve yanılacağımızı da zannetmiyorum.
Ee, Muharrem Bey, şunu sormak istiyorum. Tabii artık e, dünya şampiyonasının eşiğine geldik ve dört ilde bu heyecan Türkiye'de yaşanacak ama bu heyecandan evvel artık biz de varız dediniz. Milli takımda on iki dev adam arasında da artık Trabzonspor logosu, brövesi ve söz hakkını kazandınız. E, bu konuda e, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, bu sene basketbol şampiyonasının Türkiye'de oynanması tabii çok önemli bir e, hadise ülkemiz açısından. Ben e, olaya biraz şuradan bakıyorum. Sponsorların önemi inanılmaz derecede yüksek.
Spon-, biz sponsorlara kulüpler olarak değer verdiğimiz sürece sponsorların kulüplere katkısı gittikçe artacaktır. Bu katkı büyüdükçe sportif başarılar gelecektir. Bu başarı geldiğinde milli takımlara yansıması olacaktır. Milli takımların başarısı arttıkça dünya çapında Türk, Türkiye markasının olduğu konum değişecektir. Haliyle Trabzonspor'un da bundan sonraki misyonu şu olması lazım. Basketbol takımının bundan böyle Türk milli basketbol takımına her an yönetimiyle, oyuncusuyla e, takviye yapacak. Her an işin içerisinde önemli bir e, oyuncu e, kulüp olarak, önemli bir oyuncu e, olarak bulunmasını sağlayacaktır Medical Park Trabzonspor. Ben futbolda olduğu gibi basketbolda da bunun başarılacağını düşünüyorum. E, Trabzonspor'a doğrusu yakışan da e, budur, bunu başarmalıdır.
Ersin Görkem de artık Trabzonspor'da. Bakalım neler söyleyecek. Ersin, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bugün işte sizin de bildiğiniz gibi basın toplantısı yaptık. Hakikaten e, Türk Trabzonspor halkı ve seyircisi için çok önemli bir gün. Hakikaten iddialı bir takım kurulma aşamasındayız. E, tabii bu Türk basketbolu için çok önemli. E, İnşallah önümüzdeki sezon çok başarılı olacağımızı düşünüyorum. Tabii Türk Trabzon halkının desteğiyle beraber. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Hello uh, Michael Wright, welcome to Trabzon.
Thanks. Thanks a lot. It's a pleasure to be here, and you know, I heard great things about the club and about the football team. It's a very prestigious team, and you know, like I said, I'm just happy to be here and, and happy to play.
Burada olmaktan e, çok mutluyum, teşekkür ederim diyor. Futbol takımı hakkında da birçok şey duydum diyor. E, çok köklü bir kulüp olduğunu duydum diyor. E, burada olmak çok mutluluk benim için diyor.
E, Türkiye'de e, iki bin on e, Dünya Basketbol Şampiyonu öncesi e, neler söyleyebilir bize?
What you can say before the World Championship in Turkey? Uh, yeah, what, what you can say about the World Championship?
Say about the about the well, it's, it's a um, I don't know. It's, it's, it's gonna be it's a hard road for for everyone, you know, and I think that uh, Turkey has a great chance of uh, winning their group and have a great chance of winning.
Ee, çok zor bir şampiyon olacağını düşünüyorum ama Türkiye'nin bir avantajı var diyor. Ee, kendi grubundan çıkacağına eminim ve iyi bir başarı elde edeceğine eminim diyor.
Biz kendisine Trabzonspor'da başarılar diliyoruz.
Uh, he say congratulations uh, for the, uh, your new club, so good luck for the new club.
Uh, thanks, thanks, thanks a lot.
Thank you.
All right.
Basketbolda tabii e, şov başladı Trabzonspor'da. Evren önemli transferlerden. Evren Büker, hayırlı olsun, neler söyleyecek?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle sağ olun.
Ee, yeni bir oluşum var Trabzonspor'da. Geçen sene ikinci ligden birinci lige şampiyon olarak çıktılar. Ee, gerçekten şu an e, gözüken o ki yedi bin beş yüz kişilik salon e, yapımı devam ediyor ve yetişecek büyük bir ihtimal. Muhtemelen derbi müsabakaları orada oynayacağız. Onun için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Çünkü yedi bin beş yüz kişi önünde dolu tribünlere e, Trabzon seyircisiyle o orada maçları kazanmak inanılmaz bir duygu olacak diye düşünüyorum. Ee, kendi açımdan da şöyle değerlendiriyorum. Açıkçası Trabzonspor'a transfer olmayı sezon biterken hiç düşünmüyordum Galatasaray'da e, sezon bittikten sonra. Ama şartlar öyle gelişti ki insanlar öyle hedefler gösterdiler ki bu tabii ki beni cezbetti. Şu an için ben bu organizasyonun içerisinde olduğum için çok mutluyum. Ee, benim için de iyi olacağını düşünüyorum. Hem gelişimim adına e, hem de basketbolum adına bana artı değer katacağını düşünüyorum. Umarım Trabzon seyircisiyle de e, anlaşırız, iç içe mutlu bir sezon geçiririz. Ee, onlar bizden desteklerini eksik etmesinler. Şu anda bu sezon, yani ilk sezonu birazcık sabır, sabır etmek lazım. İnşallah e, Trabzonspor'u ilerleyen senelerde daha iyi yerlere getireceğimize inanıyorum ben.